Şöyle bir düşünelim. İçinde yaşadığımız şehri aslında ne tanımlıyor? Onu bir tarım kenti mi, bir sanayi devi mi, yoksa küresel bir oyuncu mu yapan şey ne? Gelin birlikte şehirleri küreselden yerele doğru uzanan bir mercekle inceleyelim. İşe en tepeden, zirveden başlayalım isterseniz. Dünya ekonomisinin kurallarını yazan, sermaye akışını yöneten ve hatta kültürel trendleri belirleyen çok özel elit bir şehirler kulübü var. Sayıları gerçekten çok az ama etkileri işte o devasa.
Bu elit kulübün ilk daimi üyesi tabii ki Londra. Köklü tarihiyle modern finans dünyasının kalbi olmayı bir arada başaran bir şehir.
Ve hemen ardından ya da tam karşısında mı demeli, asla uyumayan şehir New York. Düşünsenize, Birleşmiş Milletler orada, küresel ticaretin nabzı orada atıyor. Bu ikisi var ya, gerçekten de bambaşka bir ligde oynuyor.
İyi de bu şehirleri bu kadar güçlü, bu kadar özel kılan ne? Yani neden başka bir metropol değil de onlar? Onları birer komuta merkezi yapan o sihirli formül ne olabilir?
İşte işin sırrı da tam burada. Bir şehri küresel şehir yapan şey sadece nüfusu değil, bağlantıları. Düşünün, dünyanın en büyük bankaları, hukuk büroları, dev şirketlerin ana karargahları bu şehirlerde toplanmış. Bitti mi? Hayır. Dünyanın her yerine uçabildiğiniz devasa havalimanları var. Müzeleri, sanat galerileri deseniz hepsi dünya çapında. Küresel medya devleri yayınlarını buradan yapıyor. Kısacası bu şehirler küresel ağın düğüm noktaları. Burada alınan bir karar anında dünyanın öbür ucunda bir dalgalanma yaratıyor.
Tamam, zirvedeki şehirleri anladık. Ama dünyada on binlerce şehir var. Peki coğrafyacılar bütün bu şehirleri nasıl bir düzene koyuyor? Aslında bunun için kullandıkları iki temel çerçeve bulunuyor.
Şehirleri anlamak için iki farklı gözlük takabiliriz. İlk gözlüğümüzün adı fonksiyon. Bu gözlükle baktığımızda şunu soruyoruz. Bu şehir ne iş yapar? Ekonomisi neye dayanır? Sanayi mi, tarım mı, yoksa turizm mi? İkinci gözlüğümüz ise etki alanı. Bu sefer de soru şu. Bu şehrin sözü ne kadar uzağa gidiyor? Sadece kendi çevresini mi etkiliyor, yoksa aldığı kararlar tüm dünyada yankı buluyor mu?
Şimdi gelin bu iki gözlüğü de takıp kendi coğrafyamıza, Türkiye'ye bakalım. Bakalım bizim şehirlerimiz bu iki farklı sınıflandırmada nerelere oturuyor?
Türkiye'de bu konuyu ilk defa kapsamlı bir şekilde masaya yatıran öncü isimlerden biri Profesör Doktor Erol Tümertekin. Hatta ta 1965'te kaleme aldığı Türkiye'de Şehirlerin Fonksiyonel Sınıflandırılması başlıklı çalışması bu alanda adeta bir mihenk taşı kabul ediliyor. Tümertekin'in yaklaşımı şehirleri ekonomik kimliklerine göre grupluyor. Ekrana bakalım. Mesela Rize, Giresun deyince aklımıza ne geliyor? Tarım. Bursa, İzmit, Karabük, buram buram sanayi. Zonguldak'ı madencilikten, Antalya'yı, Bodrum'u turizmden ayrı düşünemeyiz, değil mi? İstanbul, İzmir, Mersin ise devasa limanlarıyla ticaretin kalbi. Yani her şehrin kendine has bir görev tanımı var.
Fonksiyon gözlüğünü bir kenara bırakalım, şimdi diğer gözlüğümüzü takalım. Etki alanı. Yani Türkiye'nin şehirleri küresel sahnede ne kadar söz sahibi, hangi ligde oynuyorlar? Hiyerarşinin en tepesini bir hatırlayalım. Sadece Londra ve New York'un olduğu alfa çift artı kategorisi. Bunlar küresel sistemle tam entegre olmuş şehirler.
Ve işte İstanbul'un yeri. Küreselleşme ve Dünya Şehirleri Araştırma Ağı'nın yani GWC'nin 2020 verilerine göre İstanbul, Melbourne, Bangkok gibi şehirlerle aynı kümede, alfa eksi kategorisinde. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. İstanbul sadece kendi bölgesi için değil, tüm dünya ekonomisi için önemli bir köprü. Uluslararası sermayeyi ve yetenekleri çeken kilit bir merkez. Yani zirvede olmasa da kesinlikle ana sahnede.
Peki ya başkent Ankara, idari fonksiyonuyla öne çıksa da küresel etki açısından gama kategorisinde yer alıyor. Bu da bize bir ülkenin farklı şehirlerinin küresel hiyerarşide farklı basamaklarda olabileceğini çok net bir şekilde gösteriyor.
Buraya kadar hep daha büyük, daha bağlantılı, daha küresel olmaktan bahsettik. Ama bir dakika, ya bir şehir için başarının tanımı bu değilse, ya asıl amaç küreselleşmenin getirdiği o baş döndürücü hıza ve tekdüzeliğe direnmekse?
İşte tam bu noktada karşımıza Cittaslow, yani bizim deyişimizle sakin şehir hareketi çıkıyor. İtalya'da doğan bu felsefe bir şehrin kendine has mimarisini, yerel yemeklerini, zanaatlarını ve en önemlisi de insani yaşam temposunu korumaya amaçlıyor.
Ve biliyor musunuz, bu fikir Türkiye'de de inanılmaz bir karşılık bulmuş. Şu an itibarıyla ülkemizde bu ünvanı gururla taşıyan tam 14 sakin şehir bulunuyor.
Türkiye'de bu ünvanı ilk alan yer 2009'da İzmir Seferihisar oldu. Onu Gökçeada, Akyaka, Şavşat gibi birbirinden güzel yerler takip etti. Bakın, sakin şehir olmak sadece bir etiket değil, bu yerel üreticinin desteklendiği, organik tarımın teşvik edildiği, tarihi dokunun korunduğu ve hayatın hızının insani bir ölçüye çekildiği anlamına geliyor. Bu şehirler küresel bir merkez olma iddiası yerine kendi özgün kimliklerini koruyarak kaliteli bir yaşam sunuyor ve bu sayede bir çekim merkezi olmayı başarıyorlar.
Ve tüm bunlar bizi temel bir soruyla baş başa bırakıyor. Şehirlerimizin geleceği hangisi? Her an her yere bağlı olduğumuz küresel bir ağın parçası olmak mı, yoksa bizi biz yapan o yerel dokuyu, o sakinliği korumak mı? Belki de gerçek başarı ikisi arasında o hassas dengeyi kurabilmektir. Ne dersiniz?